Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere lif anlatacağız arkadaşlar. Facebook grubumuz olan Oya Dantel ve Etkinlikler Grup Yöneticisi ben Derya arkadaşlar. Facebook grubumuza da sizleri bekleriz arkadaşlar. sekiz tane zincir çekelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu zincirimizi halka oluşturalım arkadaşlar, böyle bir halka edelim. Tığım kalın geldi benim arkadaşlar. Şimdilik bu tığıyla devam edeyim. Halkamızı oluşturuyoruz. bir, iki ve üç zincir çekip başına bir kez alıp içine girelim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Araya bir zincir çekelim tekrar. Başına alalım tığın, içine girelim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. on iki tane böyle yuva oluşacak arkadaşlar. Araya bir zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp halkaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Araya bir zincir, içine gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. on iki tane halka oluşturacağız böyle. E, halkamızın içine çubuklar oluşacak. on iki tane olacak. Evet arkadaşlar, göbeğimizin içini böyle bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane çubuğumuzu oluşturduk. Sonra en son bir zincir çektim ve buraya kapattım arkadaşlar. Burası böyle orta göbeğimiz oldu arkadaşlar. Ben ipimi kırdım. Şimdi ikinci renk ip alıyorum. Bir tane yuvanın içinden giriyorum arkadaşlar. Ve ipimi oraya sabitliyorum. İlmeğimi uzatıyorum, başına doluyorum. Yuvanın içine girip ilmek alıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Başına dolup yuvanın içine girip ilmek alıyorum. dört tane ilmek çıkarıyorum. Şurayı tutuyorum. Burayı tutuyoruz kızlar. Böyle buradan da ilmeğimizin fıstığını sıkılamış oluyoruz. Araya iki tane zincir çekiyorum. Tekrar bu yuvaya giriyorum. Bir ilmek alıyorum. Başına doluyorum. Bir ilmek alıyorum. Başına doluyorum. Bir ilmek alıyorum. dört tane ilmek çıkarıp fıstığımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Buradan da böyle kapatıp sıkılıyoruz. Aralara iki zincir çekiyoruz. Bu sırayı da böyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bakın böyle oldu. Şimdi ikinci sıradayız fıstıkların. İpimizi sabitleyelim. İlmeğimizi uzatalım. İçine girelim. iki, üç, dört. Topluyoruz fıstığımızı.
Araya bir zincir çektim. Aynı deliğe giriyorum. Bir fıstık daha yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Bunu da topluyoruz. Her deliğe, şimdi her yuvaya ikişer fıstık yapıp araya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına dolayıp buraya geçiyorum kızlar. bir, iki, üç, dört. dört tane ilmek çıkarıyorum başına dolayıp ilmeğimi kapatıyorum. Araya bir zincir. Aynı yere tekrar ikinci fıstığımı yapıyorum kızlar. Bakın arkadaşlar. Her deliğe iki tane fıstık yapıyoruz. İki fıstık arası bir zincir. Buranın arası üç zincir arkadaşlar. Bu sırayı da böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci sıra fıstıklarımız da böyle oluyor. Şimdi e, ikinci renk ipimizi alıyoruz. Bir fıstığın arasından girelim arkadaşlar. İpimizi sabitleyelim. İpimizi, ilmeğimizi uzatalım. Şimdi her yuvaya tekli fıstık yapacağız arkadaşlar. Dört tane ilmek çıkararak. bir, iki, üç zincir çekiyorum yine aralara. Bakın her yuvaya tekli fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. dört tane ilmek çıkarıyoruz fıstıklarımızda. Araya üç zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Buradaki yuvaya giriyorum. Başına dola, içine gir, ilmek al. dört tane ilmek çıkarıyoruz arkadaşlar. İlmeklerimizi kapatıyoruz. Bakın. Şimdi her yuvaya birerli fıstık koyuyoruz. Şimdi buraya fıstık, buraya fıstık, buraya fıstık, buraya, buraya, bütün aralara birerli fıstık yaparak aralara da üç zincir çekerek bu sırayı öyle tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birinci fıstık, birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra. Şimdi dördüncü sıraya geldik fıstıklarda arkadaşlar. İpimizi bir aradan sabitliyoruz. İlmeğimizi uzatalım. Başına dolayıp içine girelim. Bir ilmek alalım. iki. İçine gir, ilmek al. Başına dola, içine gir, ilmek al. Dört tane ilmeği aldık. Bu dördüncü sıra fıstığımızı da aynı şekilde arkadaşlar buradaki gibi yapacağız. Her yuvaya bir fıstık yapacağız. Aralara üç zincir çekeceğiz. İçine girelim.
üç, dört. dört tane ilmek çıkarıyoruz arkadaşlar. Hepsini birden topluyoruz. Araya üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. Başına dola, buradaki yuvaya gir. Aynı bu işlemi bu sırada da böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinci sıra fıstıktayız arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar her yuvaya bir fıstık yapıp e, bunların gelmemesi için şimdi dört sıra e, dört zincir çekeceğiz arkadaşlar. Uzatalım, içine girelim, bir ilmek alalım. Uzatalım, içine girelim, bir ilmek alalım. üç ve dört. Bunların hepsini birden topluyorum. Aynı yapacağız arkadaşlar. iki, üç, dört zincir çekelim bu sefer araya. Çünkü böyle büyüdükçe buralar gerilmesin diye arkadaşlar. iki, üç, dört. Her yuvaya yine birer fıstık, aralara dört zincir çekerek bu sırayı öyle gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Her yuvaya bir fıstık, araya dört zincir. Evet arkadaşlar, bu sırayı da böyle yaptık. Tamamladık. Şimdi ikinci renk ipimi tekrar alıyorum elime. Şimdi arkadaşlar her yuvaya ikili fıstık yapacağız. İpimizi, ilmeğimizi uzatalım, içine girelim. iki, üç, dört. Birinci fıstığım. Kapatıyorum. Araya iki zincir çektim. Fıstığımın arasına iki zincir çekiyorum. İçine girip tekrar bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini birden topluyorum. bir, iki, iki zincir çekip buraya geliyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini birden topluyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya girip bir fıstık daha yapıyorum. iki, üç, dört. Her yuvaya ikili fıstık yapıyoruz arkadaşlar artık. Aralara iki zincir çekiyoruz. Her yuvaya ikili fıstık bu sıramızda böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da yine aynı şekilde yapıyoruz. Bu aralara iki fıstık yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört.
Araya iki zincir çekiyorum. Buradaki fıstığın aralarına geliyorum. Bu ikili fıstıkların arasına fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Yine ikili fıstık yapıyoruz. Şöyle bakın, daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın. bir, iki. Şimdi arkadaşlar bir, iki. altı tane olacak bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sırayı aynı şekil yapıyoruz. Eğer ki şu ara zincirleriniz, şu an iki zincir çekiyoruz ya. Üçüncü sırada germe olursa o ara zinciri üç zincir yapalım arkadaşlar. Şu ara zincirleri bakın. Şu ara zincirleri. Bu ikinci sırada iki zincirle gideceğim. Üçüncü sıraya geldiğimde eğer gererse sizler elinizde hissedersiniz. Bu ara zinciri üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bakın bir, iki. Bu altı olana kadar aynı işlemi tek renk iple yapıyoruz. Evet arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra böyle yaptık arkadaşlar. Şu aradaki zincirleri ilk önce iki başlıyoruz. İkinci sırada eğer toplarsa üç, dört, beş, altı böyle hani toplamayacak arkadaşlar. O aradaki zincirleri siz ayarlarsınız ve lifin boyunu büyütmek isterseniz arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı yaptık ya, yedi, sekiz böyle büyüterek ondan sonra üstünü yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci renk ipimi aldım. Hemen son kısma geldik arkadaşlar. Buradan ipimi tutturuyorum. üç zincir çektim başına. Bir kez doladım. İçine girdim. bir, iki, iki aldım. bir, iki, üç zincir çektim. İçine girdim. Pipirik yaptım. Başına doladım. İçine girdim. bir, iki, iki aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Pipirik yaptım. bir, iki, üç. Böyle başının pipiriğini yapıyorum arkadaşlar. Kenarını yapıyoruz, oyalıyoruz lifimizi şu an. Ve şu kısmı yapacağız şimdi. bir, iki, üç zincir çektim. İçine girdim, battım. Pipirik yaptım bakın. beş pipirikli tepe yapacağız böyle. bir, iki, üç. Son pipiriğimi yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Buraya batıyorum bakın. Ve kapatıyorum. Şimdi bir, iki, üç. Bakalım böyle. dört zincir çekelim. Şimdi buraya batıp kapatıyorum. Bakın kızlar. Şu arayı böyle ineceğim. dört zincir çekip bata bata. bir, iki, üç.
ve dört. Şimdi buna batıyorum bakın. Bu aradaki bakın şunlara. Şunlara batıyoruz ve kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört. Sizler elinizin e, gevşek ise üç zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bakın. bir, iki, üç, dört. Şimdi buna. Evet arkadaşlar, şöyle döndürüyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi uzatıyorum kızlar. Başına doluyorum, içine giriyorum, ilmek alıyorum. Başına doluyorum, içine giriyorum, ilmek alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ilmek yeterli kızlar. Bunu topluyorum. Çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi buraya geliyorum. Aynen yedi ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hepsini birden, pardon, işte bu en sinir edici nokta. Tam çekerken gitti. Evet arkadaşlar, tekrar topladım. Şimdi hepsini birden alıyorum, kapatıyorum. Araya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Buraya geliyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek aldım. Topladım, çektim ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Başına doladım. Buraya geldim şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek aldım. Topladım, çektim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi buna geldik kızlar. İçine girdim, ilmek aldım. Başına doladım, içine girdim, ilmek aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hepsini birden topladık ve kapattık kızlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar, böyle oluyor burası. üç zincir çekiyorum. Başına dolayıp buraya giriyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç zincir çekerip bir pipirik yapıyorum. Başına doluyorum, içine giriyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç zincir çekip batıp bir pipirik yapıyorum. Başına doluyorum, içine giriyorum. beş pipirikle Tepemiz oluyor kızlar. Sonra buraya gelince aynı şekil dört zincir çekip batıp batıp dönüp aynı bu işlemi yapıyoruz. Hepsini lifimiz bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz bu aralara. Evet arkadaşlar, işte lifimizin bitmiş hali böyle oluyor arkadaşlar. Tamamlanmış hali böyle lifimizin. Facebook grubumuz olan Oya Dantel ve Etkinlikler grubuna Facebook arama yerine Oya Dantel ve Etkinlikler yazarak sizleri de bekleriz arkadaşlar. Grubumuza üye olabilir. Yaptığınız el işleri paylaşabilir. E, hatta sipariş verebilir, sipariş alabilirsiniz oradaki e, el işleri yapan arkadaşlardan. E, ayrıca arkadaşlar Oya ve Dantel Dünyası YouTube kanalım arkadaşlar. Videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak e, kanalıma abone olarak arkadaşlar yüklenen bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlar kolay gelsin.